Bugün Haunted School oynuyoruz. Chapter biri oynayalım hadi. Chapter iki isterseniz videosu gelir yani. Böyle bir odada kendimizi bulmuş bulunmaktayız. No way her falan filan söylüyor. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burada bir şey aç. Kimse var mı? Bir şey yok galiba. Aha. Lights. Hı, güzel. Elektrikleri açmış bulunmaktayız. Burada bir şey var mı? Bura açılmıyor. Tamam. Burası... Oğlum ben gerçek hayatta böyle bir yerden atlarım. Ama oradaki korkudan nedeniyle patlarım. O nasıl cümlesi şimdi? Burası açılıyor mu? Burası da açılmıyor. Tamamdır. O zaman buraya gidelim. Bunu kaldırmak çok kolay yani. Bizim adamın galiba hiç gücü yok. Ha anladım. Asansörden gitmeden önce şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok. O zaman... Ulan beni galiba izliyorlar bunlar. Yüzde yüz emin olabilirsiniz yani. Hele, oğlum en son elevator oynadık ya. Oo silah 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 silah. Ee, bakın bana bir şey yapanı yok ederim. Burada bir şey var mı bakalım? Ya oğlum geç geç. Evet evet her neyse. Gel lan her kimsen artık. Gel seni yok edeyim. Gel. Şurada aç. Açılmıyor. Burası açılıyor mu? Arkamızı bir kontrol edelim. Şurası parlıyor. Hayır, burası da açılmıyor. Tamam. Kim bunları kilitliyor lan bu korku oyunlarında? Yoksa yok yani. Kapıyı neden kilitliyorsunuz? Aha. Ve bu korku oyunları çok kötü ya. Ben hiç korkmam yani. Bu oyunlardan da korkan da ne bileyim ya. Böyle bir şey ya. Olsun. Oğlum iyi. Ah, ah, ah. Bir şey yok değil mi? Bir şey yok. Bir şey yok. Tamam tamam. Tamam. Burada e, yine öylesine rüzgardandır yani. Rüzgar sebebiyle bu kapı neden açık? Şöyle gidelim. Oha oğlum. Burası açılıyor mu? Açılmıyor, tamam. Burası kapalı. Burası kapalı. Kapalıysa neden dokun, do, dokunuyoruz ya? Burası. Aha. Eller yukarı. Ayaklar havaya yani. Hı hı. Peki. Aa, hazır mısınız?
Hayır, burası da açık değil yani. Tamam. Bana bulaşmayın. Hem de hiç. Hiç günümde değilim. Bana asla bulaşmamanız gerekiyor. Burada yine bir şey var mı diye bakıyorum. Bir şey. Aha. O neydi? Geliyorsan gel çabuk, seni yok edeyim çabuk. Muhtemelen bu yüzden bana silah verdiler. Silahı kim koyduysa yani oraya. Gel lan gel lan gel lan, hiç kimse senden buradan korkmuyor. Gel. Gel lan. Gel. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Tamam. Git. Git. Aç. Açsana oğlum kapıyı. Case. Used falan söyledi. Burası zaten kapalı olduğu için. Bu ne? Medicine. Bu ne? Buradan girilmiyor değil mi? Ben arasından sızardım ama neyse. Şurada bir koridor var. Burada bir koridor var. Tamamdır. Burada eller yukarı, ayaklar havaya. Aç. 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 Oh. Burası temiz. Burası... Oh, sosisli söyledim ya oğlum, bu deliler, deliler neler ya oğlum. Oha oğlum. İyi misiniz? Burası açık. Ne kız ağlama sesi falan geliyor lan. Yani hangi insan burada bu saatte? Of ya oğlum. İyi misiniz siz ya? Neyse ya. Mermi ben bunu harcamam zaten de. Orada bir şey vardı. Bu ne? Yine bir anahtar. Cleaning room key. Tamamdır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burnum fena kaşındı. Evet, güzel. Ya, oğlum, oğlum sen anladım, bunu yok etmeliyiz. Ee, çoğu oyunda böyle değil. Mesela Granny'de kaçmak gerek. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Buradan hızlıca gidelim. Oraya bakalım. Onu açalım. Oğlum açarsan senin... Tamamdır. Burada bir şey var mı? Bakın buradan kız ağlıyor. Ben de ağlayacağım. Civciv söylüyorum ya. Ne söylüyorsa. Evet. Oğlum senin ben... Yüreğimin diyecekti lan. Aha.
Ben buraya mermi harcamam ya. Ben buraya mermi harcamam. Erkekler tuvaleti en iyisi. Tamam mı? Oha, hayatımız bayağı bir aşağı yani. Ben yani o kızı görmeden kendim burada bayılırdım. Ama oyunda öyle değil yani. Bir akım başlatmışlar. Herkes son oynadığı oyuna ışınlansın. Umarım böyle bir şey olmaz. Oo senin ben galiba o kızı kaçırdı ama neyse. Oraya mı gideceğiz, ne yapmayacağız bilmiyorum ki ya oğlum. Siz iyi misiniz ya? Yeter oğlum, yeter yeter yeter. Gel lan buraya gel. Gel lan gel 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 gel. Erkek sense gel ki kızsın. Kız sense gel. Başka çare kalmadı. Gel gel gel. Oğlum sen beni çağırıyor değil mi? Bakın hala ağlıyor ya. Bana sinir veriyor. Erkekler tuvaletinde bir şey olmadığı için ki ben erkek olduğum için böyle bir şeyin yüzde yüz olmadığını size söyleyebilirim. Burası da açılmadığı için ki açılmayacak. Ee, muhtemelen burada bir şey vardır diye düşünüyorum. Açıl susam açıl. Hmm, tamam. O, o senin ben... Sen... Oğlum olmadı ki ya. Abone olmayı kadın neyse ya. Of ya.